Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eskiden kalma çatal kaşık takımından nasıl kamp kaşığı yapılır onu anlatacağım. Bu yüzden elimizde olması gereken malzemelerden bir tanesi kaşık ve çatal ve küçük iki tane somun vida. Bunun için öncelikle kaşıklarımızın üstünü söküyoruz. Biraz tabi eski tip kaşıklar olduğu için bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Kaşığımız için de yapıyoruz. İyice eritiyoruz ki kolay çıksın diye. Öteki türlü biraz zorlanıyor. Zaten şu metal gibi görünen kısım da plastik arkadaşlar. Evet, son hali çatalımızın bu şekilde kalıyor. Evet. Evet, iki kaşık ve çataldan elimizde bunlar kaldı. Bunları da en son elimize aldığımız küçük somun vidalarla yapıyoruz. Çatal kısmı yukarıda kalıyor. Evet. Şöyle de gergin bir şekilde hem çatal hem de bıçak olarak hem çatal hem de kaşık olarak kullanabilirsiniz. Evet. Ve nereden nereye geldiğini de şu şekilde gösterebiliriz. Bunu hem yanınızda çantanızda çok kolayca taşıyabilirsiniz. Hem yer kaplamıyor hem de pratik olacak şekilde kullanılabilir.
İyi kamplarda kullanın. Evet, bu kaşık ve çatalın şöyle bir avantajı daha var. Piyasada satılıyor ama böyle hazır olanlar, onlar biraz daha küçük. Yani ne kaşığını kullanabiliyorsunuz, sadece çatalını kullanabilirsiniz. Onun haricinde çok fazla kullanışlı olmuyor. Bu hem onun kadar yer kaplıyor hem de kendi yaptığınız çatal bıçak olmuş oluyor. Kaşık olmuş oluyor. Gerek yok aynen. Bunları at çöpe. Şey değil.